Ne, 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 ne.
Ne bekliyoruz, saldırın.
Run.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Benim niye güzel kostümüm yok?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Yaşasın, bana kostüm gelmiş. Bana da kostüm gelmiş. Bana da gelmiş. Neyin var Amber?
Bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Kızımla ilgileniyorum ben sonra. Saat 9'dan itibaren kızımla ilgilenmeye başlıyorum. İşte onunla oyunlar oynuyorum.
Televizyon seyrediyoruz, işte ne bileyim vakit geçiriyoruz falan filan.
Yemeğini yediriyorum ben, kahvaltısını yaptırıyorum falan.
Sen bir anne misin ya?
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
You the main attraction. Lights, camera, action.
La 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 la.
Hasret borcu, neredesin ay? Zamancık bu çocuk, şimdi gitti.
ハガドンツマヘレル香港ステツマヘレル香港ハガドンツマヘレル香港。
I like it cut, G.
Ooh, I like it cut, G.
Like
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı brownie lan o.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Damlaya damlaya göl olsun da yüzek.
Bu da benim masalım. Yeah.
Bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda.
Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının hediye.
Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Vallahi beni şey yapamadılar ya, etkileyemedim. Nereye gidiyorsun?
Video.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Yoktur ki.
Robot peşimdedir ve biri beni öldürmüştür. Senin için terk etmedim seni.
Uykularında kaçsın. Gelme sakın, istemem seni. O yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri. Sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Değiliz biz, Powerpuff kızlarız.
Olayı çözmeye geldik. Seni de yakalayacağız. Ay, yüzümü acıttı.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Yoktur ki.
O ses neydi? Elektrikler yok. Şimşek de çakıyor. Ayak sesleri de gelmeye devam ediyor. O zaman ben içeri gideyim. Çünkü malım.
Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım. Beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı diliyorum atmosferini. Bir defterime delitere bulan of çekip peki kontateist bir Müslüman.
Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Ne oluyor lan?
Elanur Bela, Merve Bela, Reymen Ela, annem Eba, ben bıktım ya.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototunu ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu isterim, çıldırtırım etnik faşistleri.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya.
Herkesin her zaman oyuncağı vardır. Küçükken bebeklerle oynarsın, büyüyünce insanlarla. Hadi bakayım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğuyum. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır ya.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı.
Birader sen hayırdır?
Ölürüm beni kimse.
Aman oğlum yanlama. Madem gireceğiz kabire, yanlayalım haberi hocam.
Tokyo.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
You make me a maniac, but you don't know. Well, they be like, shit is crazy, right?
Bana bir tane Şelili adam lazım. Şeli. Şelili adam lazım. Şeli var mı kardeşim? Hemen bakayım. Var mı Şeli?
İnşallah uyandığımda virüs biter.
Virüs bitti mi acaba?
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Elimden tutun artık, tutun ki düzeleyim. Sonumu göremeden delirmek üzereyim. Elimden tutun artık, tutun ki düzeleyim. Sonumu göremeden delirmek üzereyim.
Hoş geldin baba. Hoş bulduk. Ben bir içeri kadar gidip geleyim. Vay benim annem neredeymiş canım annem benim. Nasılsın ya?
Ne oldu, ne isteyeceksin yine sen?
He, babam geldi de sen bizim şu arkadaşlarla tatile gitme mevzusunu bir açıversen sana hayır demez.
Yok, hiç sinirlendiremem, bana da hayır der, olmaz.
Ya anne, şöyle bir kadın sana gelse sen reddedebilir misin? Ne diyorsun gülüm?
Yok olmaz dedi bir kez, ben konuşmam bir daha adamla. Hayır.
Olur olur. Sen bir git masasına. Bak şu işi bir ayarla. Seni yaşatacağım.
Tamam sorarım ama hayır derse üstelemem bak, tamam mı? Ben de kızmaz, bana kızacak.
Ya sana bayılıyorum ya. Hadi sıra sende hadi.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.